Maliye Bakanlığı içerisinde bulunan birçok birimde yer alıyorlar. Yani gerek MASAK'ta, gerek Risk Analiz Genel Müdürlüğü'nde, gerek Vergi Denetim Kurulu'nda, gerekse Gelir Dairesi Başkanlığı'nda e, görevlerde bulunuyorlar. Geçici görevlerle diğer e, dediğimiz gibi bakanlık içi birimlerde yer almaktayız. Özellikle Vergi Denetim Kurulu'nun içerisinde tabii ki örgütleniyoruz ve orada yedi bin iki yüz kişiyiz. Bu anlamda e, geçmiş dönemlerden beridir silici operasyonları, akaryakıt operasyonları, demir yumruk operasyonları, bu operasyonlar vergi e, anlamı, vergiye bilinç anlamında ve e, burada kaçak, e, vergi kayıp kaçağının engellenmesi noktasında çok önemli operasyonlar. Silici operasyonları, pandemi döneminde stok denetimleri, şu anda tahsilat hızlandırmaya dahi biz e, gidiyoruz. E, bu anlamda bunlar çok önemli. E, kendi incelemelerimiz, vergi incelememizi, incelemelerimizin yanında ses gelir arkadan.
Evet.
Ha.
Aha.
E, evet.
Biraz daha yüksek.
Şimdi özellikle vergi müfettişleri Maliye Bakanlığı'nın içerisinde...
Abi pardon.
Ya ben biraz mükemmelliyetçiyim galiba. Böyle bir cümleyi bile yanlış söylesem, mesela es veriyorum orada, vergi kayıp kaçak diyorum, vergi kayıp kaçağı demem lazım.
Oo, neler neler.
Anladın mı?
Siz bir,
Onlar aklıma geliyor yani.
Neler gördük başkan be.
siz bir Süleyman Soylu'nun bir konuşmasını dinleyin. Saç baş yolduruyordu bize ya.
Öyle Derneği bin dokuz yüz yetmiş beş yılından beri kurulan bir dernek. Bu anlamda bizler de iki bin yirmi bir Eylül, iki bin yirmi üç Eylül'de, yani daha yeni seçim, e, buralardayız. Şu anda da etkin bir şekilde çalışmalarımızı yürütüyoruz. Dediğim gibi e, gerek bakanlığımızın e, politikalarında, maliye politikalarında özellikle çok e, iyi bir yere değindiniz. Sorunları, özlük sorunları diyebilirim. Genel manada şu anda düşük bulunan ücret gerçekten daha büyük özlük, daha yüksek özlük e, beklentisi içerisine girdiler. E, bu anlamda Vergi Müfettişleri Derneği olarak da çalışmalar. Bizler Vergi Denetim Kurulu'nda görev yapan, Hazine ve Maliye Bakanlığımıza bağlı olarak görev yapan ve yedi bin iki yüz kişilik vergi müfettişiyiz. Vergi müfettişleri şimdiye kadar, daha önceki dönemlerden e, bugünlere kadar sizlere söylemek gerekirse FETÖ incelemelerinin gerçekleştirilmesi, FETÖ kapatmalarının gerçekleştirilmesi on beş Temmuz sonrası, daha sonrasında akaryakıt sektörüne yönelik olarak silici operasyonlarının gerçekleştirilmesi ve daha sonra demir çelik sektöründeki kayıt dışı ekonomiyi kayıt altına almak amacıyla yapılan demir yumruk operasyonları ve MASAK'tan e, bizlere gelen kara para aklamanın ve terörün finansmanın engellenmesine ilişkin incelemelerin yapılması ve bununla beraber asıl işimiz olan vergi incelemelerini etkin bir şekilde gerçekleştirme görevini yürütüyoruz. Çok büyük bir camia olarak Maliye Bakanlığımızın her zaman hizmetinde ve bu anlamda iş ve işlemlerin gerçekleştirilmesi için görevlerimizi yapmaktayız. Öncelikle bakanlığımız günümüzde dijitalleşmeyle ve yeni alanların açılmasıyla bu yeni alanların denetimsiz, vergisiz olan alanların kayıt altına alınması, kayıt dışının önlenmesi ve kara para aklama, aklama ile mücadelede etkin bir şekilde çalışma göstermekte.
Bu anlamda vergi müfettişi olarak bizler incelemelerimizi gerçekleştiriyoruz. Tabii ki sosyal medyaya da e, sirayet etti. Bu anlamda çeşitli sektörlerde kara paranın aklanması ve bu anla, bunların vergisiz bir şekilde yahut vergi vererek e, paravan bir şekilde işlemlerin gerçekleştirilmesi, kayıtsız paraları kayıt altına alınmak için çalışmalar gösterilmekte. Tabii ki bizlerin işi de burada adaletsiz olan e, uygulamaları, çalışmaları yakalamak ve denetimini gerçekleştirmek vergisel manada. E, bu noktada güzellik merkezleri neden tercih ediliyor? Şimdi güzellik merkezleri bildiğiniz üzere e, günümüzde birçok e, kişinin e, ilgilendiği, gittiği ve kendilerini iyi hissetmek üzere e, oraya gidip geldiği yerler. Bu anlamda güzellik merkezleri nihai tüketiciler tarafından tercih ediliyor ve nihai tüketicilerin de bu anlamda hem denetimi e, zor bir şekilde hem de e, piyasada olmayan parayı e, fiş keserek, fatura keserek sisteme sokulması hususu e, yaratılmakta. Tabii ki bunların denetimini yaparken açtıkları şubeler ve ilgili e, sitelerden aktardıkları ürünlerle e, kendilerini saklamaya, gizlemeye gayret gösteriyorlar. Bu anlamda kargolama işlemlerini de yapıyorlar. E, mevzuata veyahut e, genel duruma, fiili duruma gayet uygun ol, olsa bile e, sistemde kayıtlı olmayan paraları bu şekilde sisteme sokmak e, usulünü e, gerçekleştiriyorlar. O da şu şekilde diyebiliriz. Özellikle yöntemlerden bahsetmek gerekirse özellikle şubelerin açılması, yani şubelerin açılmasıyla franchising bedellerinin e, ilgili şirketin hesabına aktarılması, aktarılmasıyla burada çok büyük bir meblağ, çok büyük, büyük meblağlar.
Yöntemlerden bahsedebiliriz biraz. Evet.
Bu çok büyük meblağların aktarılmasıyla e, takibe takılıyorlar ve sistemde olmayan parayı bankalar yoluyla e, merkeze aktarma hususu gerçekleştirmekte. Günün e, koşullarına uygun olmayan, e, şubeleşmenin koşullarına uygun olmayan, franchising'in e, on katı, on beş katı, yirmi katı veya yüz katı şeklinde paraların e, sanki çok değerli bir e, şubeymiş, çok değerli bir isimmiş imajı yaratılarak oraya hem ilgi çekiliyor, hem müşteri çekiliyor, hem şube açılışlarında bu aktarılıyor, kara para aklama mevzusu yapılıyor, hem de ilgili şube açıldıktan sonra oraya rağbeti de artırıyor. Bu rağbet sonucunda hani olmayan rağbeti de yaratıyorlar. Müşteri gelmiş gibi fatura kesiyorlar, fiş kesiyorlar ve sisteme parayı entegre ediyorlar. Tahsil ettim e, gibi göstererek diyebiliriz. Diğer yöntemler şunlar. Ben burada iki husustan bahsettim. Birincisi şube açma, ikincisi de nihai tüketiciye, e, olmayan tüketiciye orada hizmet vermiş gibi hizmet sektörünün e, denetiminin zorlu e, koşullarda olması sebebiyle hizmet vermiş gibi yapıyorlar. Üçüncü husus ise şudur. E, bu güzellik merkezlerinin ürünlerini çeşitli ticaret sitelerine, internet sitelerine yüklüyorlar. İnternet sitelerinden satın alıyor, alıyor kişi. Bu da yine kendi tanıdıkları oluyor. Kendi tanıdıkları sistemden parayı e, ilgili genel merkeze veyahut ilgili kişinin hesabına aktarıyor.
Bu para sisteme dahil olmuş oluyor. Sistemde, internet sitesinde belli aracılık payları da kesiliyor. Bu noktadan sonra yüz T L olan bir para doksan T L, seksen T L olarak kayıtlı hale gelmiş oluyor. Sitenin de aracılık vazifesini gerçekleştirmiyor. Tabii burada sitelerin hiç haberi yok, mal varmış gibi. Çünkü her siteye bunu yükleyebilirsiniz. Ee, bu anlamda iki gün iş günü içerisinde kargolama da gerçekleştirmesi gerekiyor. Ee, ilgili e, merkezin diyelim. Bu merkez iki iş, iki iş günü içerisinde kargolamasını da gerçekleştiriyor. Ancak kargoda herhangi bir şey gönderilmiyor. Sadece kılıf, içerisi boş. Ee, yani bu anlamda güzellik merkezlerini, oradaki cazibesini kullanmalarının ve çeşitli yöntemleri bu şekilde uygulamalarının kara para aklamada kullanılmasının sebepleri budur. Şu anda vergi müfettişleri olarak bizler de bu anlamda durumların farkındayız ve denetimler ve incelemelerde de her zaman görev yapmaya hazır ve nazırız. Ee, sosyal medyada sosyal medya fenomenlerinin incelenmesi, vergilendirilmesiyle alakalı olarak birçok yurttaşımız e, talepler de gösteriyor veya merak ediyor veya soruyor. E, bu soruyu şöyle cevaplandırabilirim. Bizler zaten sosyal medya incelemelerini e, iki bin yirmili yıllardan veya daha öncesinden beridir artan vaziyette gerçekleştiriyoruz. Bu anlamda denetim anlamında tabii ki mükelleflerin iş hayatını aksatmadan veyahut mükelleflerin e, bu anlamda e, Türkiye'de faaliyet göstermelerinin önünü kapatarak falan değil. Vergisel anlamda doğru bir şekilde beyan etmiş mi, ödemiş mi, ödememiş mi bunları e, ödenmesi gereken verginin doğruluğunu tespit edip araştırarak ve sağlayarak e, gerçekleştiriyoruz. Bu anlamda da yani daha önceki yıllardan beridir bu incelemelerin devam ettiğini, e, şikayete bağlı işlemler olduğunda bunların da incelendiğini sizlere söyleyebilirim.
Su vardır. Sesle ilgili herhangi bir problem var mı der. Çünkü onun kulaklığı... Kızlar arka tarafa geçin. Kenan abi neredesin?
Ya zaten poşet var ya.
Efendim son gelişmelerle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet. Tamam. Hiçbir bölgeyi kaçırmadan paralel bir şekilde. Tamam.